Mübarek Kur'an diyor ya, aranızda bir ümmet bulunsun, bir topluluk bulunsun. Hakka çağıran, hayra çağıran ve kötülükten alıkoyan, kendini alıkoyan başta. Bir maya topluluk. Allah bir toplumu değiştirmek için maya kullanacağı zaman sizi kullansın. Siz maya olun. Dönüştürmek için. Siz maya olun. Dolayısıyla insanlığın iyilik mayası olmaya aday olmak lazım. Yoksa bu ibadetler, sevgili Resulümüzün ifadesiyle, yapanın yanına sadece yorulduğu kalır namazdan, açlığı kalır oruçtan ve tabii ki dinsel turizmi kalır hacdan, umreden. Onun için maksat bu mu? Değil. Dolayısıyla oruç tutmak kendini tutmaktır. Öfkesini tutmaktır. Kinini, kinini atmaktır oruç tutmak. Kinini şeytana atmaktır. Maalesef dininin ve kininin sahibi bir gençlik istiyorlardı birileri. Dindarlık, kindarlıkla beraber yaşar mı be? Bu nasıl bir bakış açısı? Bu nasıl bir savrulma? Bu nasıl bir sapma açısıdır ya? Hangi ki? Kinle dini nereye sığdırdın? Hangi kalbe sığdırdın? Dolayısıyla bir yüktür zaten kin. En haklı olduğunuz durumda dahi bir yüktür. Taşıyana yüktür. İnsan sevmediğini niye içinde bu kadar taşır ki? Sevmediğine içinde niye bu kadar lök gibi bir yer ayırır ki, değil mi? Kurtul gitsin.